Dünyanın merkezine en yakın nokta Viryonkina mağarası. Gürcistan'ın Abhazya bölgesinde Krepost ve Zont dağları arasındaki geçitte yer almaktadır. Mağara girişi deniz seviyesinden iki bin iki yüz elli altı metre yüksekliktedir. Dikey ve yatay tünellerden oluşur ve keşfedilen tünellerin uzunluğu on üç nokta dört kilometredir. İlk olarak bin dokuz yüz altmış sekizde Krasnoyarsklı mağaracılar tarafından keşfedildi ve yüz on beş metre derinliğe inildi. bin dokuz yüz seksen ikide Moskova'dan gelen Perovo ekibi dört yüz kırk metre derinliğe ulaştı. Aynı ekip Haziran iki bin on altıdan Ağustos iki bin yirmi üçe kadar yaptığı çalışmalarda iki bin iki yüz yirmi üç metre derinliğe ulaşmıştır. Mağarada sarkıtlar, dikitler, yeraltı suları ve gölleri, buzullar ve çeşitli hayvan türlerine rastlanmıştır. Günlük ilmi seyahat için takip etmeyi unutmayın.